Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan Asya'ya köprüler kurduk, mazlum ve yoksula hep umut olduk. Afrika'dan uzak doğuya köprüler kurduk, mahzun bu ümmetin bayramı oldu. Hey dünya, kardeşlerini unutma, beklenen sensin.
Dünyanın dört bir yanında emanetlerinizi kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı.
ودماغي بتعمل بام بام.
Yolumuzu gözleyen, duası ve umudu Türkiye olan, mazlum ve yetimlerin yüzlerindeki gülümsemeye şahit olmak için, eğitim, barınma, giyim, gıda gibi ihtiyaçlarını karşılamak için, milletimizin gönülden paylaştığı emanetleri yetimlerimize ulaştırıyor, geleceğe umutla bakmalarını sağlıyoruz. Kimsesiz kalınca değil, unutursan yetim kalır. Yetim yazıp elli altı sıfır bire S M S göndererek on lira bağışta bulunabilir ya da bagis nokta t d v nokta org adresinden online bağış yapabilirsiniz.
ودماغي بتعمل بام بام.